Merhaba arkadaşlar. Tekrardan Net Bilgisayar'dan, İzmir'den herkese iyi akşamlar diliyorum. Arkadaşlar, bugünkü çekimimizde anakart üzerinde bir deney yapmak istiyorum sizler için. Ee, bir anakart çalışır durumda. Ee, PowerSup kurulu, Windows kurulu bir hard diskimiz var. Arkadaşlar, anakartlar biliyorsunuz, işlemciler şöyle bir soğutucuyla soğutuluyor. Alüminyum ve bakır bir blok üzerine fan yerleştirerek işlemcimizi soğuk tutmaya çalışıyorlar. Ben bunu bir sıra dışı bir soğutma sistemi uygulayacağım buna. Yani bir bilgisayarın anakartının bize nasıl bir tepki vereceğini burada görmemiz açısından yararlı olacaktır. Tabi kurulu Windows'ta yapacağım ben bunu. Şöyle gördüğünüz gibi plastik bir kafes yaptım ben arkadaşlar. Bunu şöyle silikonla etrafını izole etmek şartıyla buraya yapıştıracağım. Daha sonra bilgisayar çalışır durumdayken su dolduracağım bunun içerisine. Buz koyacağım. Yapmıştık plastik kafes işlemci üzerine. Ee, şimdi bunu su ve buzla çalıştıracağız. Aynısından arkadaşlar Kuzey Köprüsü'ne de ben yapmayı düşünüyorum şimdi. Keşke akşam yapsaydım ama şimdi aklıma geldi. Çünkü bu da aşırı ısınıyor. Şuna böyle bir plastik kap ayarladım. Şimdi e, bunu akşam silikon, silikondan yaptık. Silikon yetişmeyeceği için şöyle bir adet hızlı yapıştırıcıyla bunu da iş Kuzey Köprümüzün etrafına yerleştireceğiz arkadaşlar. Bunu dediğim gibi akşam dün aklıma gelmedi bunu yapmak. Hadi sadece işlemciye dedim yapalım. Ee, sonradan deney yapmak iyidir arkadaşlar. Boş gibi görünse de deney deneydir. Bir yerde faydası olur. Diyelim ki e, bir mağduriyet bir yerdesiniz. Bilgisayarınız var. Çok da lazım bilgisayarınız size. Ama işlemci fanı çalışmıyor. Fan çalışmıyor. Bilgisayarınızda düzgün çalışmıyor. Soğutmadığı için. Ne yaparsınız? Böyle bir düzenekle saatlerce bilgisayarınızı çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bizim e, Kuzey Köprüsü hafif donsun. İşleme başlayacağız arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bilgisayarımız açıldı. İşlemcinin üzerine buzu attım. E, aynı zamanda Kuzey Köprüsü'ne de bir buz atıyorum, bir parça şöyle. Bakalım nasıl davranacak. Güney Köprüsü buz gibi şu anda. Kuzey Köprüsü bayağı sıcaktı demin. E, ben önce aslında işlemci için sadece bu deneyi yapacaktım. Sonra Kuzey Köprüsü'nün de aşırı ısındığını hissettim. Hadi dedim ikisinin de tepkisini ölçelim diye. Onu da e, böyle gördüğünüz gibi dizayn ettim. Hızlı yapıştırıcıyla. Arkadaşlar şimdi biraz su döküyoruz işlemcimizin üzerine.
Şurada gördüğünüz gibi bir biz bilgisayarımızın ısısına bir bakalım, şu anki ısısı ne durumda arkadaşlar. Bunun için şöyle bir Core Temp diye bir program var, onu kullanıyorum ben. Evet, şu anda e, maksimum otuz yedi derece. Zaten e, minimumda otuz yedi derece olması gereken derecede. Yani gayet güzel çalışıyor. Yaklaşık bir iki üç dakika oldu açalı bilgisayarımızı. Bir de oyun açayım ben bilgisayarımıza. Şöyle bir ufak bir Need for Speed oyunu var. Evet. Şuradan bir açalım bakalım. Oyunda çünkü bilgisayarlar daha fazla ısınıyor. Daha fazla enerji tüketiyor işlemci, anakart. Bakalım bir oyunda herhangi bir sıkıntı yaşayacak mıyız? Herhangi bir sızma falan yok arkadaşlar. Ama dediğim gibi e, bizim Kuzey Köprüsü daha çok ısınıyor işlemciden. Bu ilginç bir şey. Şu anda şöyle bir oyunumuzu oynayalım bakalım. Bilgisayarın ekran kartı onboard olduğu için arkadaşlar oyun tabii ki kasıyor biraz. Bunun yani ısıyla falan ilgisi yok. Şu anda bilgisayarımızın ısısı e, dediğim gibi otuz sekiz kırklarda geziyor. Çok ideal bir ısı durumu bu bilgisayarlarda. Ortalama ısı zaten e, böyle bir masaüstü bir bilgisayarda elli, kırk, kırk ile elli arası standarttır. Tabi elliden sonrası altmış, yetmiş, seksen oralar biraz sıkıntılı sıcaklık dereceleri oluyor. Ee, zaten yüze çıktığı zaman o bilgisayardan hayır gelmez. yüz e, tehlike sınırıdır bilgisayarlarda. Bu laptoplarda da aynıdır. Evet arkadaşlar. Buradan çıkalım şimdilik. Buradan çıkalım, oyundan çıkalım bakalım. Oyundayken aynı zamanda alttan da video oynatıyoruz şöyle YouTube'dan. Videomuz oynuyor ve sıcaklığımız elli dereceye çıkmış. Gayet iyi bir sıcaklık. Yani bilgisayarın zaten minimum otuz yedi, maksimum elli iki derece olması gerekiyor. Şu anda kırk dokuz elli arası değişiyor. Gayet güzel çalışıyor arkadaşlar. Ee, şimdi bunu arkadaşlar ben uzatmak istemiyorum. Şu anda saat on üç yirmi beş. on dört yirmi beşe kadar ben bunu çalıştıracağım arkadaşlar. Hiç kapatmayacağım. Bunun e, nasıl çalıştığını gözetleyeceğim sizler için. Bir saat sonra tekrardan video çekip sizlerle buluşturacağım arkadaşlar. Derecemize gelince arkadaşlar gördüğünüz gibi e, derecemiz aşağı yukarı Anca seksen yediyi bulabildi. seksen yedi. Evet, şu anda seksen yedi derecede ısımız. Bilgisayarımız gördüğünüz gibi Kip Kuzey Köprüsü gayet ılık, fena değil. İşlemcininki bayağı bir ısınmış. Hemen hemen yani bir on beş de derecede aldığı zaman e, demek ki yüz olacak. yüz olduğunda kaynama derecesi tabii ki burada bir yumurta pişirebilirsiniz yani. <laughs> Şu anda bir sıkıntı gözükmüyor yani. Bilgisayarımız gayet rahat bir şekilde gördüğünüz gibi hem hmm, video oynatıyor hem alttan oyun açtım bir tane. Gördüğünüz gibi.
Evet, çok güzel. Yine bugün dondurmayla balığı
Evet, oyunumuz da aynı anda devam ediyor. Çünkü biraz hareketlenme oldu. Ben e, yumurtayı koydum işlemcinin üzerine, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şuradan hafiften kaynamaya başladı. Çünkü derecemizde e, kaynama derecesine çok yaklaştı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, şu anda doksan dört doksan üç o civarlarda değişiyor. E, tabii ki biraz bilgisayarımızı sıkıştırmamız gerekiyor. Bunun için şöyle bir video açalım şuradan. YouTube'da. Şu bizim birleştirdiğimiz D V D'leri açalım. Tabii ki ister istemez bilgisayar birazcık kasmaya başladı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ısındıktan sonra hafiften kasmaya başladı. Bu yumurtayı yiyeceğim bugün. Bugün öğlen yemeğinde haşlanmış yumurta var arkadaşlar. Bilgisayarda pişmiş haşlanmış yumurta. Buyurun. Sesine geldi ve evet, patladı. Yumurtamız da bu arada pişmiştir inşallah. Kenarından su kaçırdı. Sonunda dayanamadı. Ve böyle her tarafına su yayıldı arkadaşlar. İşlemci bölümünden patladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki saat dayandı. iki saat sonra iflas etti arkadaşlar. Ama yumurtayı herhalde pişirmiştir. Yaklaşık bir yarım saat falan bunun içinde kaldı bu yumurta. Şunu e, plastik değil de camdan yapsaydık belki biraz daha dayanıklı olabilirdi. Bunu anlamış oldum. Şu yumurtayı bir kırsak mı acaba? Olmuş. Hafiften rafadan olmuş arkadaşlar. Evet. Biraz daha dayansaydı. Şu anda bilgisayar kapanmadı ama ekran gitti arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi bilgisayarımızın üzerine su taştı. İşlemcinin etrafından.
Ben bunu söz vermiştim yiyeceğim diye. Pek hoşuma giden bir kıvam değil ama yiyeceğim bunu. Evet. Hafiften çiğ kalmış. Şöyle. Biraz su da atayım. Şimdi arkadaşlar bunu ben bu anakartı toparlayacağım şimdi. Gördüğünüz gibi sular içerisinde ama halen daha çalışıyor. Gördüğünüz gibi fanı dönüyor. Ee, kuruladıktan sonra bu anakartı tekrardan çalıştırmayı deneyeceğim. Bakacağım e, çalışacak mı tabii. Şu anda ekranımız tamamen gitmiş durumda. Çalışmıyor. Göreceğiz, bakacağız. Bir, e, herhalde bir yarım saate kadar bunu kurularım, toparlarım. E, bu şekilde çalıştırmayı deneyeceğim arkadaşlar. yüz dereceye çıktı işlemcimiz. E, bunu ben ısıttım. Buradan çıkardım. E, bunu e, önce bir havayla, soğuk havayla kuruttum anakartı. Bakalım çalışacak mı? Çalışırsa şansımız var. Çalışmasa da, çünkü şu kısım olduğu gibi arkadaşlar suyla kaplıydı. Siz de gördüğünüz biliyorsunuz. Şimdi e, soğuk havadan sonra bir de şöyle e, sıcak havayla da kurutmakta fayda var bu, bu kısımları. Bir deneme yapacağım. Çalıştı çalıştı, çalışmadı. Kendi bilir. <laughs> Yumurtamızı pişirdik nasılsa. Karnımızı doyurduk. Yapacak bir şey yok vallahi. Şimdi biraz anakart perişan oldu ama çıkan duman sizi aldatmasın arkadaşlar. Bu silikondan kaynaklanan bir duman. Ne yapacağız arkadaşlar? Bakalım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şurada evet, bilgisayar açıldı. beş derece çünkü kaynama süresi arkadaşlar. Ha, klavyeye takmamışız. Mouse'u takmamışız. Neyse. Allah seni bildiği gibi yapsın. Ara, arabanın sesine baksanıza ya. Ya yapmayın şu egzozlarınızı böyle ya. Nedir bu ya? Evet arkadaşlar. Bilgisayarımız gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde vallahi de açıldı, billahi de açıldı. İşlemci gayet sıcak şu anda. Şu bloktan korumam lazım. Ee, normalde bunu takmam gerekirdi de hani çalışmayacağını, çalışacağını pek imkan vermiyordum buna ben. Olanak vermiyordum. Evet, biraz bir şeyler olmuş Windows'umuzda. Kayma olmuş tabii ki. O kadar olacak.
Bir de internete giriyorsa demek keyfimize gibi düşünebilirsiniz. Başına gelmedik kalmadı arkadaşlar. Şu kısma şu kısma biraz su dökebiliriz, buzlu su. Burası sağlam kaldı çünkü. Evet. Orada dursun o. Şimdi bir ısısını ölçeceğim arkadaşlar. Isıyı ölçtükten sonra bilgisayarımızı kapatacağız ve videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Yani bu anakart artık normal bir anakart görevi yapmayabilir arkadaşlar. Onun sebebini zaten siz biliyorsunuz. Benim anlatmama gerek yok. Bu deneyimizi burada sonlandırıyoruz. Evet arkadaşlar, yeni bir deneyde buluşmak üzere. Gördüğünüz gibi bilgisayarımızı da tekrardan hayata döndürebildik. İşlemci gayet sıcak. Yumurtamızı da pişirip yedik. Bu çekimin bence en can alıcı tarafı arkadaşlar, buraya su koymak değil de suyun anakartın üzerine dökülmesi, dökülen suyu kurutup tekrardan anakartımızın çalışıp böyle bize Windows'u göstermesidir. Benim için bu deney amacına ulaşmıştır. Arkadaşlar, yeni bir deneyde buluşmak üzere. İzmir'den Net Bilgisayar'dan herkese iyi günler diliyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.